Kapıyı kapatacağız mı?
<laughs> Şarkı söyleyeceğiz mi Burçak?
Bilmiyorum valla.
Gel koy buraya Miri.
<laughs> İstiyorsan kapat, istemiyorsan kapatma.
Böyle koyabilirsin. Böyle böyle koyabilirsin. Soy bakalım.
Niye ağlamıyorsun abiciğim? Ağlasana.
Şimdi şimdi basacak yaygarayı.
Bir şey söyleyeceğim. Üstünü soymayacağım.
Hı.
Üstünü bence de soymayın.
Öyle mi?
Biraz açacağım.
Altını soyun, yukarı alın.
Evet.
Tamam.
Evet, body değil mi?
Onu çıkart. Body'yi çıkart Başak.
Neyi?
Body'yi çıkart.
En üsttekini çıkarsa.
En üsttekini çıkartacağız.
En üsttekini çıkart.
Bunu çıkartacağım. Aferin be benim oğluma. Çok uslusun sen ya. Kaan çoktan inletmişti ortalığı.
Ay bacaklara bak. Tamam.
Evet, aynen tabii ki.
Ne olduğunu anlayamıyorum.
Daha anlayamayacak zaten.
Bir şeyler gelecek başına diyor ama.
Ay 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 ay. Bir dakika.
Yerim senin göbeğini.
Yok yok yok. Acıdı mı?
Yaygara mı demiştin?
Ha? Aferin be.
Açıyor muyuz? Tamam mıyız?
Kaç aç?
Başak kafasını tut, vücudu poposundan aşağı girme. Göbek bir hafta mıydı?
Aha, ağlamasının nedeni belli oluyor
Yani yaklaşık bir
Kaka mı yapmış?
huysuzluğunun. Biraz kaka, biraz çiş.
sileceğiz mi? Silmek lazım.
Öyle bırakacağız bir hafta.
Bu be.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Poposunu silmeden koymayalım banyoya.
Niye?
Hep boklu boklu mikrop olmasın.
Evet, doğru söylüyor.
Yani ilk önce sileyim.
Tamam şuradan verin. Tamam çok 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 boncuk boncuk. Yok yok yok.
Aferin lan. Burçak.
Hı? Bir şey.
Aferin.
Sil.
Doğru söylüyor Burçak. Temiz olmalı.
Ben bokun içinde yıkamıyorum.
Temiz yapmış oğlum bir. Alttan al arkadan. Hı. Şurada var mı? Bakalım su hoşuna gidecek mi senin? Gel bakalım küçük böcek.
Hmm.
Vay güzel.
Islanabilir üstü, korkmayın.
Tamam, sorun değil.
Dur dur göbe birimiz yapalım, göbeğine gelmesin.
Peki biraz, peki biraz şöyle kaldırayım mı? Yani rahat
Nasıl şaşırıyor bakın.
Hayır kaldırma kaldırma kaldırma.
olmaz.
Pipiye gelmesi mi lazım? Evet.
Evet.
Peki ben tutayım onu, siz yapın.
Tamam.
Tutuyorum, hiç merak etmeyin. Göbeğine gelmesin biri. Göbeğine gelmesin. Aşkım aşkım.
Şaşkınlığa bak sen şunun Burçak, şaşkınlığına bak.
Aşkım aşkım.
Hmm.
Güzel mi su?
Ah sustu.
Güzel mi su? Poposunu biraz pipisine ha. Biraz bacaklarına yap Miri. Aşkım. Ay ay elleri değil.
Biraz daha
Bu banyoyu sevdi banyoyu ya.
Göbeğine dikkat et. Göbeğine dikkat.
Ben söyleyeyim size.
Bence de. Oo, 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 kuzucuk, kuzucuk, kuzucuk. Tamam. Yıkandık işte bu kadar. Bu kadar yıkandık.
İçinde mi kalsın demişti Burçak?
Ee, yok kızma.
Ha?
Bir dakika.
İçinde kalamaz değil mi?
Şimdi ben seni hemen giydireceğim.
Nasıl kalacak?
Yok şöyle.
Tamam.
Ondan sonra anneye
Dur bir
Yeter herhalde değil mi?
vereceğim.
dakika.
Yeter.
Hayır yok. Bir dakika şöyle yapalım mı bir?
Ne?
Yap.
Şunu şöyle.
Hayır Burçak sırtı
Hayır hayır.
Yok yok tamam sen çıkar ama.
ısı, sırt. Kafası ıslanır.
Yok çıkarsan biraz kaldır.
Ben mi çıkartayım?
Ha biraz kaldır.
Sen kendine doğru kaldır.
Kaldır.
Ne yapacaksın?
Ben orada suyu biriktireyim. Biraz suya içine sokabilecek misiniz?
Doğru
Pipisini.
Ne gerek var?
söylüyorsun.
Yıkadık işte tamam. Bu kadar yeter.
Biraz daha yıka birey.
Göbeğe dikkat edin.
Pipiyi görelim.
Hoşuna gidiyor bunun.
Evet, hoşuna gidiyor. Bak sustu.
Aşkım benim.
Aç bir ilaç, sustu çocuk.
Aşkım.
Yeter. Hadi çıkalım.
Tamam mı?
Hadi bakalım
Hı
Ne tamam.
dışarı.
hı.
Bir dakika. Miray birlik. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Tutuyor musun?
Alacağım.
Bırakıyorum ben.
Bırak bırak ben de. Alın şunu şuradan.
Pembe kirlendi.
Havlu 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 havlu. Al onları havluya gel. Miray çabuk. Gene versene.
Evli mi? Al
Gel Miray, altını kapatalım sonra üstünü değiştirelim.
Başak buraya kafası gelecek, ters koydum.
Biliyorum ama ter...
Ama beynine gidiyor kan şu anda. Ama bunu ters koymuşsunuz yani. Çok orada öyle tutmayın.
Çok o kadar gerek değil.
Evet. Tamam mı? Tamam aşkım. Tamam, tamam, tamam. Ne öyle miyav miyav der gibi.
Miray ben bunu çıkartıyorum. Sen altını kapat. Hadi çabuk hızlı hızlı ıslak kalmasın. Bu ne?
Ya onu çıkartacağız şimdi. Biraz giydirelim de. Şimdi ondan sonra onu da koyalım.
Islak ıslak mı poposu? Poposunu bir kurulamayın istersen.
Evet kurulamıyor kokusu.
O şey olur.
Dur bebeğim, dur bebeğim.
Bepanten'de, Bepanten koymadın değil mi?
Daha koymadım.
Bepanten'den önce pomat.
Ha, Bepanten kullanmayacağız zaten şimdi. Bundan sonra Bepanten yok, pomat var. Karnını falan nasıl kurulayacağız ya?
Küçük havlu aldım ben onunla.
Hı.
Neresi ıslak değil ki?
Karnı.
Neresi?
Hayır, orası aşağısı.
Islak değil.
Pipisinin üstü.
Göbeğini mi? Neresi?
Pipisinin üst kısmı.
Üfle orayı, üfle, kurulama.
Nereye, pomat neredeydi?
Pipisine
Nereye pomat neredeydi?
Değil mi?
değmemeye çalışıyorum.
Bıçak koltuğun yanında var bir tane.
Pomat.
Öbürü nerede bilmiyorum.
Bir şey olmaz o nasıl olsa şey onu şey yapar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben giydiriyorum üşümesin.
Üşüme. O göğsündeki ne?
Onu çıkartacağız.
Çıkartayım mı?
Öyle çıkamadım çıkamazsın. Yağlı bebe yağıyla çıkartacağız.
Öyle mi dediler?
Evet. Yoksa canı yanar.
Çekme, acır başı.
Çekmedim zaten.
Geç.
Tamam bebeğim, tamam bebeğim. Bitti, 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 bitti.